Arkadaşlar merhabalar. Bir inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Ee, bugünkü videomuzda son zamanlarda bedelsiz açıklayan şirketlerin son görünümünü, son fotoğrafını, şirketin son durumunu bir incelemek istedim arkadaşlar. Beraber bunlara bakacağız. Nedir bu firmalarımız? Ee, büyük bir bedelsiz oranı açıklayan Kartonsa, ondan sonra e, Sasa ve Jantsa firmalarını beraber teknik ve temel açıdan inceleyeceğiz. Son durumlar nelerdir? Teknik neleri gösteriyor? Temelde şirketler bilançodan açıkladıktan sonra yatırımcısıyla neleri paylaştı? Beraber onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şurada biz yasal uyarımızı yapalım arkadaşlar. Böyle büyütelim, okuyamayanlar olursa iyice okusunlar. Ee, arkadaşlar burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı hizmeti almak istiyorsanız yatırım danışmanlığı hizmeti veren yetkili kuruluşlar vardır arkadaşlar. Onlara başvuracaksınız. Onlardan yatırım danışmanlığı alacaksınız. Biz hiçbir şekilde burada yatırım danışmanlığı vermiyoruz. Amatörce çekilmiş bir video. Tamamen burada şirketlerin en son açıklanan bilançodan sonra genel bir fotoğrafına bakıyoruz. Sohbet amaçlı çekilmiş bir videodur arkadaşlar. Evet, şimdi en son e, Jantsa bir bedelsiz açıklamıştı arkadaşlar ve bedelsiz açıkladıktan sonra biliyorsunuz hissemiz dokuz yüz küsürleri, dokuz yüz doksanları falan gördü. Ondan sonra da bir satış dalgası geldi her zaman olduğu gibi. Çünkü ben her zaman çoğu videomda bunu dile getiriyorum. Bedelsiz olayının şirket açısından bir hikayesi yok arkadaşlar. Fakat bedelsiz olayını gözünde çok büyüten küçük yatırımcı arkadaşlarımız var olaya hakim olmadıkları için. Yani bedelsiz açıklayınca bir firmanın böyle uzaya çıkacağını, işte yüz ise iki yüz, iki yüz ise beş yüz, beş yüz ise bin olacağını sanıyor. Oysa ki olay böyle değildir arkadaşlar. Bedelsizin tamamen mantığı şudur. Şirket güzel kazanmıştır. Şirketin kasasına güzel bir para girmiştir ve bunu yatırımcısıyla bir bedel almadan paylaşmak istemiştir. Yani ödenmiş sermayesini bir bedel almadan yatırımcısına yansıtmak istemiştir arkadaşlar. Tabii böyle bir beklenti içerisine girince yatırımcı ister istemez o firmalara talep geliyor ve firmalar hızlı bir şekilde değerleniyor. E, beklenti bitince de tabii ki buralardan alan bir yatırımcı, örnek veriyorum işte dört yüz beş yüzlerden eski fiyata göre konuşuyorum. dört yüz beş yüzlerden alan bir yatırımcı da bölünmeden önce dokuz yüzleri dokuz yüz doksanları görünce de bu kar bana yeter diyor ve satıyor. Yani burada aslında gelen satış dalgasının mantığı tamamen o arkadaşlar. Yoksa başka bir şey değil. Hani burada ya işte ne oldu, çok güzel gidiyordu. Şirket mi battı? Adamlar mı kaçtı? Ne oldu böyle güzel giderken birden bu hisse düşmeye başladı? <laughs> Böyle bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi hikaye bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyor size patron yani. O mantık, ben açıkçası o mantıkla bakıyorum olaya. Ben kazandım. Kazandığımı da hissedarlarıma bedelsiz bir şekilde dağıttım ve bitti.
Onun dışında şimdi şöyle bir Jantsa'nın grafiğine bakarsak arkadaşlar. Bakın şurada özellikle hissemiz belli bir bant aralığında uzun bir süre gitmiş gelmiş. Bu bant aralığımız neymiş? altmış bir altmış iki seviyeleri ve özellikle seksen dört seviyeler arasında e, bayağı uzun bir süre dalgalı bir şekilde gitmiş. Buralarda bu tarihlerde bedelsiz açıklandıktan sonra hızlı bir talep, hızlı bir yükseliş, bölünme gerçekleştikten sonra da karını alan yatırımcı satmış ve çıkmış. Burada grafiğe baktığımızda önemli destek seviyelerinin altmış bir altmış iki, önemli direnç seviyelerinin de seksen üç seksen iki civarında olduğunu bize grafiğimiz gösteriyor. E, İndikatörler ne gösteriyor? Bir de onlara bakalım. İndikatörler uzun bir sat sinyalinden sonra yeniden al sinyali yakmış. Tabii bunlar indikatörlerin göstergeleridir arkadaşlar. Bunlar hiçbir şekilde hani yüzde yüz doğrudur ya da yüzde yüz yanlıştır diyemeyiz. Ee, o yüzden videonun girişinde de söylediğim gibi kesinlikle burada dinlediklerinizi bir yatırım tavsiyesi olarak algılayıp işlem açmayın. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Sohbet havasında bir video çekiyoruz. Şirketlerin genel fotoğrafına bakıyoruz. Onun dışında ikinci firmamız Sasa Polyester arkadaşlar. Yakın bir zamanda Sasa bir bedelsiz açıkladı. Ve bir bedelsiz beklentisi oluşunca da şirkette yirmi beş yirmi altı liralardan ciddi bir yükseliş gelmeye başladı. Patron bedelsizi açıkladı. Aynı hareketlerde burada göreceğiniz gibi bedelsiz açıklandıktan sonra yatırımcılar tarafından hızlı bir alım oldu hisse senedinde. Ondan sonra beklenti bitince, film bitince karını alan çıktı ve daha sonradan gene belli bir kanalın içerisine gördüğünüz gibi hissemiz alınmış. İşte nedir? Büyük kanala bakarsak yirmi sekiz yirmi dokuz seviyeleriyle otuz altı otuz yedi seviyelerinde hissemiz gitmiş gelmiş ve şu anda üst kanalda hareketine devam ediyor gördüğümüz gibi. Üst kanalımızın desteği otuz üç, direnci otuz altı. Şu anda bu üst kanalda. Buralarda tutunamazsa ineceği bir alt kanal olur arkadaşlar. Ee, onun dışında diğer önemli bir hisse senedimiz ise arkadaşlar büyük bir bedelsiz oranı açıklayıp yatırımcısını cezbeden Kartonsa firması. Yani gerçekten büyük bir bedelsiz açıkladı. Ee, iki bin altı yüz elli üçtü yanılmıyorsam, öyle bir rakam. Ee, böyle büyük bir rakam gelince de tabii ki hisseler yedi yüz sekiz yüz aralığından e, bayağı yüksek bir seviyelere geldi. üç bin dört yüzleri gördüğü yanılmıyorsam. E orada ne oldu? Bakın grafikten de anlaşılacağı gibi hikaye gene aynı. Bedelsiz tarihi ne zaman bölüneceği şirket tarafından açıklanınca beklenti bitti. Belli bir satış dalgası geldi. Bölündü. Bölündükten sonra hissemiz iki tavan gördü yanlış hatırlamıyorsam. Gene yüz otuzlara değdi. Oradan yine bir satış dalgası geldi.
Ve en son kırk sekiz seviyelerini gördü. kırk sekiz seviyelerinden de bir tepki alımı geldiğini görüyoruz grafikten. Ee, şu anda şirketin son durumu nedir, hissenin son durumu? Nasıl bir bant aralığında hareket ediyor? Evet, kırk sekiz kırk dokuz desteğiyle altmış yedi altmış sekiz direnci arasında şu anda oynuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve burayı kaç defa denemiş, kıramamış. Ha, burayı kırarsa bir üst kanalı alırlar hisseyi. Kıramazlarsa gene bu kanal içerisinde yoluna devam eder arkadaşlar. Peki şirketimizin bir de son takas durumuna bakacak olursak mesela şirketlerimizin Jants'a bir baktığımızda e, Jants'a günlükte alıcılar kısmında Vakıf birinci sırada, Gedik ikinci sırada ve Deniz üçüncü sırada gördüğünüz gibi. E, net kırk bir bin sekiz yüz yirmi lot, e, otuz üç bin yedi yüz otuz sekiz lot ve otuz üç bin beş yüz kırk sekiz lotla iç üç sırada Vakıf, Gedik ve Deniz olduğunu görüyoruz. Satıcılar kısmında ise İş Bankası, Garanti ve Q N B Finans'ın olduğunu görüyoruz. Saklama değerlerinde de Jants'ta e, en çok günlükte Türk İş, İş ve Garanti'de lot olduğunu görüyoruz. Bir de Jants'ın haftalığına baktığımızda gene alıcılar kısmında Vakıf, Gedik ve Oyak. Satıcılar kısmında Ak, Q N B, Yapı Kredi. Saklama değerlerinde gene Türk İş, İş ve Garanti yer alıyor arkadaşlar. Ee, onun dışında onun dışında bir de Jants'ın şöyle bir bilanço açıklamalarına bakalım. Son bilançosunda bilançonun durumu nedir? Dönem varlıklar bir önceki yılın birinci çeyreğine göre nasıl? Evet, üç yüz dört milyondan dört yüz doksan milyona dönem varlıkların yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Nakit ve nakit benzeri kısım ise yetmiş altı milyondan yüz elli altı milyona yükseldiğini görüyoruz. Onun dışında şirketimizin net satışları, öz sermayesi, öz kaynakları ne durumda? Bir de ona bakalım. Şirketimiz geçen yılın aynı çeyreğinde iki yüz kırk beş milyon olan öz kaynakları üç yüz elli beş milyona çıkmış. Öz kaynaklarını da arttırmış şirketimiz. Ee, satış gelirlerine baktığımızda yüz kırk altı milyondan iki yüz yirmi bir milyona arkadaşlar yükseldiğini görüyoruz. Genel itibariyle şirketin profili açıkladığı bilançoya göre arkadaşlar güzel duruyor. Faaliyet karına baktığımızda faaliyet karı yirmi dört milyon yedi yüz otuz sekiz binden kırk üç milyon yüz kırk yedi bine çıktığını görüyoruz. Onun dışında Sasa ve Karton'un da arkadaşlar bir son durumuna bakalım, bilanço durumuna beraber. Evet, Sasa son açıkladığı birinci çeyrek bilançosunda son durumu nedir? Mali tablolarına beraber bir göz atalım arkadaşlar.
Evet, Sasa'nın dönen varlıkları bir milyar altı yüz otuz beş milyondan üç milyar dört yüz yetmiş iki milyona çıkmış arkadaşlar. Dönen varlıklarda nakit ve nakit benzeri kısım yüz on dokuz milyondan üç yüz on üç milyona çıkmış. Şirket gene nakit ve nakit benzeri kalemini arttırmış arkadaşlar. Stoklara baktığımızda stokları altı yüz on milyon değerinden bir milyar üç yüz yetmiş yedi milyon değerine çıkmış. Şirketin elinde ciddi anlamda stok artmış, onu gösteriyor bize. Stokları güzel üretiyor yani, size onu anlatmaya çalışmış. Onun dışında şirketin öz kaynaklarında nasıl bir değişiklik var? iki milyar altı yüz kırk dört milyondan iki milyar dokuz yüz doksan altı milyona çıkarmış öz kaynaklarını şirketimiz arkadaşlar. Onun dışında satış gelirleri ve net faaliyet karına bakacak olursak satış gelirleri geçen senenin aynı çeyreğinde bir milyar iken iki milyar beş yüz otuz iki milyona çıkmış arkadaşlar satış gelirlerimiz. Peki net faaliyet karı şirketin, çünkü biliyorsunuz bir şirketin bilanço tablosunda en önemli kalem şirketin net faaliyet karıdır. Yani ürettiğini satıyor mu satamıyor mu aslında önemli olan o. Çünkü şirketleri ayakta tutan bunlardır arkadaşlar. Faaliyet karına baktığımızda bir önceki çeyrekte yüz otuz dört milyon olan net faaliyet karı, şey pardon net dedim, faaliyet karı dört yüz otuz iki milyona çıkmış. Zaten net faaliyet karı da alt tarafta yüz yirmi iki milyondan dört yüz yetmiş beş milyona çıktığını da görüyoruz arkadaşlar. Şirketin genel itibariyle açıkladığı bilançoda tablosu, görünümü güzel görünüyor arkadaşlar. Onun dışında bir de kartona bakalım. Kartonda son durum nedir? Kartonun son bilançosunda şirket bizlerle neleri paylaşmış? Şuradan bir mali tablolarına girelim şirketimizin. Geçen senenin aynı çeyreğini alalım. Evet arkadaşlar, kartonda dönen varlıkların üç yüz yirmi sekiz milyondan dört yüz doksan yedi milyona çıktığını görüyoruz. Dönen varlıklarda nakit ve nakit benzeri olan kalem yüz otuz dokuz milyondan iki yüz kırk dokuz milyona çıkmış. Nakitini arttırmış şirketimiz. Stoklarına bakacak olursak doksan altı milyondan yüz on yedi milyona şirketin stokları çıkmış arkadaşlar. Öz kaynaklarında nasıl bir değişiklik var bir de onlara bakalım. Öz kaynakları şirketin, evet arkadaşlar, dört yüz yetmiş altı milyondan altı yüz yirmi altı milyona çıkmış geçen senenin aynı çeyreğiyle, yani hemen hemen iki katı olmasa da bir buçuk katına kadar öz kaynaklarını arttırmış şirketimiz. Onun dışında satış gelirlerine baktığımız zaman şirketin yüz doksan sekiz milyon olan satış gelirleri iki yüz doksan sekiz milyona çıkmış. Faaliyet karı ve net faaliyet karına baktığımızda ise yirmi dört milyon olan faaliyet karı elli altı milyona çıkmış arkadaşlar. Net faaliyet karı ise on dokuz milyondan kırk dokuz milyona çıkmış. Yani net faaliyet karını da şirketimiz artırmış arkadaşlar. Genel itibariyle şirket bizimle paylaştığı bilanço tablosunda mali durumunun iyi olduğunu bizlere söylüyor arkadaşlar.
Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce gene yasal uyarımızı bir kez daha hatırlayalım arkadaşlar. Burada yer alan yorum, bilgi hiçbir şekilde arkadaşlar yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı hizmeti almak istiyorsanız bunu veren kuruluşlar ve yetkili kişiler var arkadaşlar. Lütfen onlara başvurun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.